Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda sizlerle beraber E C marka kombilerde F yedi arızası nedir, ne yapmalıyız bu konu hakkında bilgi vereceğim. Değerli arkadaşlar, F yedi su basınç arızasıdır. Cihazımızın çalışması için gerekli olan su bar seviyesi bir ile iki arasında olmasıdır. Bazı modellerde saat gibi birden dörde kadar olan gösterge, bazı modellerde ise dijitaldir. Dijital göstergede ekranda görünmüyorsa ekranın üstündeki küçük tuşa bir defa basmamız yeterli olacaktır. Göstergede bar seviyesi bir buçuk seviyesine gelinceye kadar suyunu kombinin hemen altında bulunan doldurma musluğu ile sola çevirerek eklememiz gerekecektir. Saat tarzı modellerde ise aynı şekilde bir buçuk seviyesine kadar su basmalıyız. Daha sonra cihazı bir defa resetlememiz arızayı düzeltecektir. Fazla su basarsak eğer kombinin altında bulunan emniyet ventilinden su akacaktır. Bu durumda beklemeliyiz. Bar seviyesinin kendiliğinden bir buçuk seviyesine gelince kesilecektir. Kesilmediği takdirde teknik servisten destek almamız gerekecektir. Videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Emek adına lütfen beğenip abone olmanızı rica ederim.